Aldı gel oğlum. Aldı gel, aldı. Aldı arkadaşlar, aldı. Çok şükür aldı. Evet arkadaşlar, işte anten zoka. Evet, vuruş geldi. Vuruş geldi arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kalem zargana arkadaşlar. Çok da güzel bir zargana. Evet. Evet arkadaşlar, yine bir ipek. Evet sevgili dostlar, yeni bir av macerasından hepinize günaydın. Bugün kıyı avlarımızdan zargana avını yapacağız. İki farklı sistem, iki farklı olta kullanacağız arkadaşlar. Güzel bir deniz var. Havamız 14-15 derece. Yavaş yavaş su ve hava da soğumaya başladı. Hem yemli hem ipek olarak iki tane olta atacağız. Bakalım hangisine zargana nasip olacak. Bugün nasıl bir av geçireceğiz? Arkadaşlar hemen ava başlayalım. Takım bilgisi vererek yeni sistemlerle zargana avını aramaya devam ediyoruz. Avda görüşelim. Evet arkadaşlar, ilk önce klasik olan zargana topunun arkasına yaklaşık 2 kulaçlık bir misine. Misinenin en sonuna da zargana ipeği bağlıyoruz. Zaten bu klasik ipekli takım. Biz Arhavi zargana ipeği sarı renkli olanı kullanacağız. Bundan randomunu almıştık geçen seneler. Hemen bunu da klipsimize takacağız arkadaşlar topumuzu. Topun takılış şeklini tekrar söylüyorum. Ağırlık, yani şöyle baktığımız zaman 30 gram bir top kullanacağız. Ağırlık merkezi arkada, atış noktanızda kalsın ki daha uzak noktaya atın. Küçük kısa bölümü de bedeninize bağlayabilirsiniz. Hemen şöyle yavaşça bedenimize, klipsimize takalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz bu sistemi zaten bütün herkes zargana avı yapan dostlar biliyor. Klasik bir takım. İkinci takımımız da yemli olacak. İlk önce bununla bir zargana yakalayabilirsek yedek zarganamız da var. Yemli olarak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Shimano'nun 270 Katana serisini kullanıyorum. Benim için çok sağlam bir kamış. Willy'nin küçük bir de makarası var. 5+1 bili 2500'lük ve 23'lük 24'lük bir normal misine kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi topumuz orada. İki kulaç aralığımız var. Hemen atışlara başlayarak ya Allah bismillah diyelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Attım ağzına, girsin boğazına. Top suya düşmeden ipeği yavaşça topun arkasına bırakıyoruz. Yavaş yavaş sarmaya başlayalım bakalım ipeğimize vuracak mı zargana. Arkadaşlar sarım hızımız şu şekilde. Ne çok fazla ne çok hızlı. Merada zargana var mı? Gözlerimizle de onu takip ediyoruz. Zaten ipeğin arkasına saldırıyorlar varsa. Ya Allah bismillah.
Attım ağzına girsin boğazına dedik. Evet arkadaşlar, şu an saldırı var. Saldırıyı görüyorum. Ama almadılar. Hemen oraya aynı noktaya bir daha atacağım. Attım ağzına girsin boğazına dedik. Oltamızı suya gönderdik arkadaşlar. Haydi Allah ya Allah bismillah dedik. Yavaş yavaş sarıma başladık. Evet arkadaşlar, bakın yeni bir sistem daha yapacağım. İki tane klipsim var, görüyor musunuz? Fır döndülü. Yavaşça oltayı yukarı kaldırıyorum. Bir tane üçlü kancam var. Aynı misinin altında, iki karış altında bir üçlü kancam daha var. Onun altında bir fır döndüm ve bir de çapa şeklinde gördüğünüz gibi biz buna anten zoka diyoruz. Bir de bu var arkadaşlar. 3 iğneli. Şimdi bunu atacağız bakalım. Eğer bunu da hızlı sarım yapacağız. Şimdi göstereceğim onu da. Ya Allah bismillah. Eğer merada balık varsa buna da vuracaktır. Şu şekilde hızlı sarım yapıyoruz bunu da. Suyun üstünden getirmek amaç. Bakalım vuruş olacak mı? Zargana bunu çok seviyor çünkü. Parlak olan her şeye vuruyor zargana. Eğer öyle bir sürüye denk gelirsek kesin alacaktır, buna da eminim. Hadi be. Evet arkadaşlar, işte anten zoka. İşte anten zoka kaçırdık. Allah kahretsin, kaçırdık. Kaçırdık arkadaşlar. Çok güzel vurmuştu. Aynı noktaya bir daha atıyorum. Çok güzel vurmuştu ama kaçırdık. Evet arkadaşlar, anten zokayla bakalım ne getiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Allah'ım ya, gene kaçırdım. Lanet olsun ya, gene kaçırdım ya. Büyük ihtimal ufak zarganalar. Ufak zargana olduğu için kaçırıyoruz ikide birde. Yine aynı noktaya doğru attım. Evet arkadaşlar, şimdi yemli ava geçeceğiz. İpek attık. Anten zoka çalıştık. Suda çok zargan var ama vurmuyor. Şimdi yemli iyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kuyruk kısmından yavaşça alıyorum. İlk önce kuyruğun bir tarafının filatosunu çıkartıyorum arkadaşlar. Şu bir tanesi. Keskin bir bıçak gene şart burada.
Şu kılçığımızı atıyoruz. Şu da ikincisi gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi biz bunu da ikiye böleceğiz. İki farklı yem olacak burada. Şöyle ortadan yavaşça zede vermeden aynı yerden ikiye böldük arkadaşlar. Şu birinci yem. Şu ikinci yem. Aynı şekilde bunu da böyle ikiye böleceğiz. Tek bir hamlede yaparsak keskin bir bıçakla zedelenmez. Gördüğünüz gibi şu üçüncü yem. Şu da dördüncü yem. Bunda da farklı bir sistem var. Şimdi o farklı bir sisteme geçelim arkadaşlar yavaşça hemen. Evet arkadaşlar. Yemli sistemimizde gördüğünüz gibi hareketli bir topumuz var ve bir stoperimiz var. Bu da bizim stoperimiz. Ve bir tane de kancamız var gördüğünüz gibi çok küçük sinek kancası. Artık kaç numara derseniz deyin, ben kafama göre alıyorum. Arkadaşlar bir de bu oltanın daha ilerisinde gene bedende bir stoper daha var. İki stoperin arasında balık vurduğu zaman hareket edecek ve bütün hissiyatı sizin kamışınıza verecek. Bakın en başta bir stoper var. Bir tane gezer top var. En sonunda bir stoper daha var. Evet arkadaşlar iğnemiz buradaydı. Yavaşça stoperimiz çektik şöyle. Diğer stoperimiz de yukarıda. Daha rahat bir şekilde şimdi balığın vuruşunu görebileceğiz. Hemen yemin de nasıl takıldığını göstereyim. Arkadaşlar yemi herkes farklı farklı takıyor. Biri kuyruktan takıyor, biri puldan geçmesi lazım tabi. Ete batırdım ve çıkarttım. İşte benim yem sistemim bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun olduğunu düşünen arkadaşlar hemen şuradan kesebiliriz. Evet dostlar, yemimize tam güzel bir şekilde verdikten sonra artık yavaş yavaş yemli oltamızı suyla buluşturalım. Bu benim biliyorsunuz zaten sörf kamışım arkadaşlar. Bunu neden kullandım bu avda? Daha ileriye atımlarda daha iri zarganalar alabiliriz diye düşündüğüm için. Evet şöyle oltamızı attık. Artık ucundaki hassasiyeti kontrol ediyoruz. Yapacağımız her şey bu kadar. Evet, vuruş geldi. Vuruş geldi arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar vuruş geldi. Tek vuruş. Yemli de her zaman bu hissiyat da çok güzel oluyor. Zarganayı da bu yöntemle çok güzel alıyorsunuz arkadaşlar. Şunun gelişine bakın. Şunun gelişine bakın. Bak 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 nasıl basıyor aşağıya bak.
Evet. Zarganamız geldi arkadaşlar. Ay maşallah, ay maşallah. Dur bakalım oğlum, dur. İşte şimdi kancayı ne yaptığını hep birlikte görelim arkadaşlar. Kancamız nerede? Bakın kancayı ne kadar yutmuş. Hep birlikte görelim. Midesine kadar almış arkadaşlar şu an, görüyor musunuz? Kanca yok. Bunu hemen küçük bir ameliyatla çıkartacağız ve ava devam edeceğiz. Evet, yemli oltamızı tekrar atıyoruz arkadaşlar. Güzel bir ileriye şöyle meraya doğru. Yavaş yavaş sardık. Ve boşluğunu alarak bıraktık. Sistem bu arkadaşlar. Onu yemli olarak oraya koyduk. Gördüğünüz gibi eğer vurduğunda zaten ucunda tamamen vuruş olacaktır. Biz ne yapıyoruz? Biz de hemen diğer oltamızda ipeğimizi bağladık. İpekle balık avlamaya çalışıyoruz. O yemli işine bakacak, biz ipekle devam edeceğiz. Evet, ipeğimizi de attık ileriye. Yavaş yavaş sarımı başlattık. Bakalım ipekle balık alacak mı? Evet arkadaşlar, ipekle bir zargana daha geliyor. Gördünüz mü? İşte bu da ipek avımız. Biraz uğraştırdı bizi ama ipeğe vurmadı, yemliğe vurmadı, yemliğe vurdu. Şimdi ipeğe vurmaya başladı. Evet, şöyle hemen aldık gördüğünüz gibi zarganamızı. Kalem zargana arkadaşlar. Çok da güzel bir zargana. Dediğim gibi sarı renk arhava ipeğine vurdu. Yavaşça hemen ipeğe zarar vermeden alıyoruz. Arkadaşlar biz bu zarganalarımızı lüfer yeminde kullanmak için yakalıyoruz biliyorsunuz. Hadi bakalım devam. Evet. Evet arkadaşlar, yine bir ipek. Yine bir zargana aldı gördüğünüz gibi. Geliyor. Ay maşallah, ay maşallah. Gel oğlum, gel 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 gel. Çok güzel arkadaşlar. Hop, kaçırmadan aldık. Kovamızı hemen açalım. İşte üçüncü zarganamız kovaya girdi.
Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi Arhavi ipeği sarı renk. Çok da güzel iş yapıyor. Hemen ipeğimize yine yol veriyoruz. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Sağlamlığını kontrol ediyoruz. İşte bitti. Tekrar suya atabiliriz artık. Hadi oğlum, al da gel. Al da gel koçum. Al da gel. Al da gel oğlum. Al da gel, aldı. Aldı arkadaşlar, aldı. Çok şükür aldı. Çok şükür aldı. Ne kadar uğraştırdı beni ya. Yemle atıyorum yok. Zoka atıyorum yok. Gel bakalım sen küçük zargansınız siz. Siz yavrusunuz. Siz yavru olduğunuz için vurmuyorsunuz. Dur dur dur. Dur bak, sana hiç zarar vermeyeceğim. Bekle. Bekle. Evet arkadaşlar, buna hiç zarar vermiyorum. Hemen ait olduğu yere suya gönderdik. <laughs> Çünkü çok yavruydu. Ona kıyamazdım vallahi, hiç kusura bakmasın kimse. Evet arkadaşlar, ipeğe bir balık yakalandı çok şükür. Çok şükür. 50 atışta bir tane aldık. Bunlar çok ufak yavru olduğu için vurmuyorlardı. Daha ileri, daha geri, mera değiştir, bölge değiştir. Bakalım. İşte neden vurmadıkları belli değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kalem bir zargana. Kalem ama bu diğerinden daha büyük. Buna hemen lüfer için yem yapacağız. Evet sevgili dostlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 3 farklı sistem kullandık ve 5 tane zargana aldık. Ufak balığımızı da saldık. Arkadaşlar daha bol ve bereketli avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.